Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün şerbet hazırlamadan tek kişilik helva hazırlıyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir kasenin içerisine yarım çay bardağı toz şeker ve 1 su bardağı sıcak suyu alarak karıştırıyorum. Sıcak su yerine isterseniz odasında suda kullanabilirsiniz. Ocakta kaynamasına gerek yok. Bu tarifte 1 çay bardağından 2 parmak eksik irmik ve geri kalanını da 1 yemek kaşığı kadar un kullanacağım. Tavanın içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı aldım ve 5 yemek kaşığı sıvı yağ. Toplamda 1 çay bardağı un ve irmik karışımını kullanacağım. İster sadece un, isterseniz de sadece irmik kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde yaparsanız daha kıvamlı ve lezzetli oluyor. Orta ateşte devamlı karıştırarak helvamızı kavuruyoruz. Ben ortalama 4 ila 5 dakika arasında karıştırarak kavurdum arkadaşlar. Az olduğu için hızlı bir şekilde kavruluyor. Dikkatli olun, yanmasın. Helvanın rengi sizlere bağlı. İsterseniz daha az kavurabilirsiniz veya daha fazla. 4 dakikanın sonunda helva istediğim renge geldi. Dikkatli bir şekilde şerbetin tamamını ekleyeceğim. Lütfen buraya kadar izlediyseniz küçük bir yorum ve emoji bırakmayı unutmayın. Canınız helva çektiğinde bu tarifi gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Kıvamı, tadı mükemmel oluyor. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde şerbetin tamamını ekliyorum. Su yerine isterseniz şerbette süt de kullanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum ki topak topak olmasın arkadaşlar. Bu işlemde ortalama 1-2 dakika sürüyor. Zaten hızlı bir şekilde şerbetini çekiyor. Dinlendirmeden hemen servis yapacağınız kolay tariflerden bir tanesi. Ve kıvamına gelmeye başladı arkadaşlar. Mutlaka deneyin. İnanın siz de beğeneceksiniz. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.